Kameran sadece kaydetmesin, anlatsın. Hareketli kamera videonuzu sadece dinamizm katmakla kalmaz, izleyiciyi adeta içine çeker, duyguyu derinleştirir ve hikayeni daha çok sürükleyici yapar. Peki neden kullanmalısın? Statik görüntüler sıkar ama hareketli görüntüler izleyiciyi ekrana kilitleyerek dikkat çeker. Zoom, pan, takip gibi hareketlerle anlatımı güçlendirir. Hikayen adeta kendiliğinden akar. Kameranın o akıcı geçişleri veya ani değişimleri sahneye derin bir his yükler ve izleyicinin bilinçaltında bir duygu uyandırır. Videona estetik ve hareketli bir görünüm verirken sahneye görsel bir derinlik katar. İzleyicinin gözünü doğal bir şekilde doğru noktaya yönlendirir. Böylece neye dikkat etmesi gerektiğine dikkat çekersin. Instagram ve TikTok gibi platformlarda dinamik videolar çok daha fazla izlenir. Kullanıcıların kaydırma refleksini yavaşlatır. Unutma, kamera sadece kaydetmez, aynı zamanda anlatır. Doğru bir kamera hareketi videolarında çok büyük bir fark oluşturur.